Efendim bir iyilik dokundu sofralara, bir vefa süzüldü gönüllere. Düzce Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü çölyak hastalarının sesine ses, ekmeğine bereket oldu. Ramazan paylaşınca güzel, öyle değil mi? Dostlarım, gazetecilik sadece yazmak değil, bazen iyiliği çoğaltmaktır. Düzce Belediyesi'nin çok başarılı basın yayın ekibi ve çok değerli yöneticisi Ayşe Kılıç'ı ve tabii böyle hizmetlere imza atılmasını sağlayan, o zemini oluşturan saygıdeğer tüm belediyelere rol model, model olmuş Sayın Faruk Özlü'yü, Düzce Belediye Başkanı'nı yürekten tebrik ediyoruz. Çünkü kalbimiz ısındı ve çölyak hastalarına yalnız olmadıklarını hissettirdi. Eksik olmayın, var olun diyelim, yapılan hizmeti şöyle bir anlatalım sizlere. Efendim Düzce Belediyesi çölyak hastalarını unutmadı. Ramazan ayına özel glutensiz koliler ihtiyaç sahiplerine teslim edildi. Çölyakla mücadele edenler bu destekten çok memnun. Düzce Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü Ramazan ayı dolayısıyla çölyak hastalarına özel gıda kolileri hazırladı. Toplam yüz otuz çölyak hastası için hazırlanan glutensiz koliler sahiplerine ulaştırıldı. Düzce Belediyesi her kesimin Ramazan ayını sağlıklı şekilde geçirebilmesi için sosyal yardımlar yapıyor. Bu doğrultuda buğday unu ihtiva eden gıdaları yemeleri durumunda sağlık sorunu yaşayan çölyak hastalarına yönelik özel olarak hazırlanan yüz otuz glutensiz gıda kolisini ihtiyaç sahiplerine teslim etti. Efendim bakın, ben de glutensiz gıda tüketmeye çalışıyorum. Bu anlamda bir intoleransım var. Dolayısıyla glutensiz gıda almak çok daha pahalı. Ürünler çok yüksek, astronomik fiyatlı. Bu gerçekten çok çok kıymetli bir hizmet olmuş o yüzden. Glutensiz gıda ve düşük proteinli gıda olmak üzere hazırlanan koliler çölyak hastalarının evlerine teslim edildi. Ve e, glutensiz ekmek unu, kek, pasta unu, makarna, ekmek, bisküvi, gofret, mısır gevreği, kraker, çikolata yer alıyor bu kolilerde. Madem kalbimiz ısındı, e şimdi birazcık da kanlı ay tutulması diyelim. Şöyle bir